Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, bugün sizlerle yeni bölümü yapacağım. Fakat e, bir problem oldu. Şu an ben video izleyerek ses kaydı yapıyorum. O yüzden bazı şeyleri geç veya yanlış söyleyebilirim. Yani sizlerden bu yüzden özür diliyorum. Ee, problem sebebiyle e, böyle anlatacağım. En azından sıkıntı yaşamayacaksınız. Videoda neler dediğimi, neler yaptığımı az çok hatırlıyorum. Şimdi birçok bölüm bitirdik arkadaşlar. E, sırada e, Power Armors ve Combat var. Hemen e, Power Armor moduna başlayalım. Şimdi Born Again Fallout üç Outcast modunu indireceğiz. Burada önemli olan birkaç iş var. Onu göstereceğim. Şimdi öncelikle main modu indiriyoruz. Main modu indirmek için download dedik ve slow download'a tıkladık. İndirmeyi başlatıyorum. Şurada hemen bekleteyim. Ama öncelikle bir hata yapmışım burada. Onu da göstereceğim zaten. Bir separatör eklemeyi unutmuşum. Biraz da onu da ekleyeceğim. Onu zaten şey yapmıştım. Şimdi şöyle hemen ekliyorum modu. Göreceksiniz. Evet, şimdi burada fark ediyorum zaten separatör olmadığını. Hemen şöyle kapatıyorum burayı. Separatörümü ekliyorum. Evet, şöyle separatörümü ekledim. Ve modumu taşıyorum oraya. Modumu taşıdıktan sonra bir sonraki Helmet Fix modunu kuracağım. Şöyle Helmet Fix modunu kuralım. Şöyle Helmet Fix modunu indirelim hemen. Helmet Fix modumuzda kurulumu tamamladıktan sonra arkadaşlar Fallout üç Edit ile bir işlemimiz var. Fallout üç Edit'in işlemini tamamlayacağız şimdi. Fallout üç Edit'i açıyoruz. Burada e, Born Again, Outcast vesaire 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 o işlemleri yapacağız. Şuraya ok diyeceğiz hemen.
OK dedikten sonra Born Again moduna geliyoruz hemen. Genişletiyoruz modumuzu. Oradan Non-Player Characters'ten Defender Morel'i bulduk. Hemen şurada hemen. Onun e, full name'ini değiştireceğiz, düzelteceğiz. Hemen şöyle. Burada kontrol ediyorum tekrardan. Şuradaki full name kısmında Defender Morel yazan kısma yapıştıracağız. Buraya şöyle hemen şuradaki Defender Morel'i alıyorum. Hepsini seçiyorum, kopyalıyorum ve Defender Morel ile değiştiriyorum ve save diyorum. Buradan hemen hiçbir işlem, işlem yapmadan başka çıkıyoruz arkadaşlar ve OK diyoruz. Burada bir T kırk beş D Power Armor'umuz var. Bunu da hemen klasik bir şekilde kuruyoruz. Kurulumu tamamlayacağız. Tamamladık. Sırada T elli bir B modumuz var. T elli bir modum, T elli bir B <laughs> modumuzu indiriyoruz. Onu da kuruyoruz hemen. Tamamdır. Tesla Power Armor D X modumuzu kuracağız. İndiriyoruz modumuzu. Kurulumu tamamlıyoruz. Burada bir kontrol yapıyorum. Sıkıntı yok. Modumuzu kurduktan sonra Winterized D X modumuz var. Burada belli başlı sıralama var. O sıralamaya göre kuracağız. Açıyoruz modu sayfamızı. Mod sayfamızı açtığımızda Files kısmına geliyoruz. Önce Winterized D X adlı modu kuracağız. Winterized D X'i indirdik. Hemen onun kurulumunu yapıyoruz.
Sırada Needed Mesh var. Needed Meshes modumuzu da indiriyoruz. Needed Meshes modumuzu da indirdik, kurduk. Ve son olarak D X Compatibility modunu indireceğiz. D X Compatibility, Compatibility modumuzu da indiriyoruz ve kuruyoruz. Daha sonra Tribal D X var. High-res olanı da, yani dört bin doksan altı olanı kuruyoruz. İndirdik modumuzu, hemen kurulum işlemini yapıyoruz. Kurulum işlemini yaptık. Etkinleştirdik. Bakıyoruz sırada bir şey var mı? Yok, tamamdır. Sırada Enclave D X var. Enclave D X için önce T versiyonunu, daha sonra da Pulse versiyonunu kuracağız. Onu da açalım. D X T versiyonunu indiriyoruz. D X T versiyonunu kurduk. Sonra daha sonra Pulse versiyonunu indiriyoruz. Pulse versiyonunu indirdik ve kurduk. Onu da etkinleştirelim hemen. Hellfire D X modunu kuracağız. Cinder olanını. Cinder versiyonunu indirelim hemen. Manual Download ile Slow Download'a tıkladık. Onu da hallettik. Hellfire D X modumuz tamamlandı. Born Again'de e, güzel modlarımız var. Biraz fazla modumuz var Born Again modunda. Tek tek kuracağız. Önce Born Again Combat Armor dört bin doksan altıyı kuruyoruz hemen. Biraz yüksek bir megabyte var. Gerçi yüksek değil ama işte Nexus'un bize izin verdiği İndirmemiz devam ediyor. Born Again Combat Armor modunu kuracağız şimdi. Hemen yapıyoruz kurulumunu. Daha sonrasında ise Born Again burada bir maps var. Bu maps e, normal harita anlamına gelen maps değil. E, tekstürlerin yerlerinin doğru düzgün çalışması için tekstür teknolojisinde kullanılan bir diffuse maps anlamına geliyor. Hemen bunu indirip kuracağız. Diffuse map'i kurduktan sonra, daha doğrusu environment, environment maps'i kurduktan sonra Anchorage Combat Armor'u kuracağız. Hemen şurada. Onu da hemen indirelim. Anchorage Combat Armor'u kurduk. Ghoul Combat Armor sıradaki modumuz. Ghoul Combat Armor'u da hemen kuralım. Kurduk. Daha sonra etkinleştirdik. Sırada ise Zeta versiyonu var. Born Again Zeta Combat Armor. So download. Daha sonra Hi-Res Chinese Stealth Armor ve Antagonizer Mechanist modlarımız kaldı. İki adet modumuz kaldı bu bölümde. Zeta versiyonunu da kurduk. Chinese Stealth Armor'u kuruyoruz. Darker olan versiyonunu tercih ediyorum ben.
Daha sonra Antagonizer ve Mechanist olan modlarımızı kuracağız ve bugünlük, daha doğrusu bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde karakter, N P C, Creature vesaire o tip modlarımızı kuracağız. Daha sonra belli başlı fixler var ve son olarak da Steam'de nasıl oynarız, Steam'de nasıl modlarız onu göstereceğim arkadaşlar. Chinese Steel Armor iniyor. Chinese Steel Armor bittikten sonra Antagonizer yapacağız. Kuracağız daha doğrusu, indirip kuracağız. Chinese Steel Armor modumuz indirildi. Hemen onu da kuralım. Aktifleştirelim. Sırada Antagonizer ve Mechanist modumuz var son olarak. Evet, son modumuzu da kuralım. Ve bu bölümlük bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi, abone olmayı vesaire vesaire <laughs> unutmayın. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.